Naciye!
Meraklanmayın, tipik bir teknik disosyasyon.
Kimliğimi unutturamazsınız bana. Deli değilim ben. Eve gitmek istiyorum. Hulusi götür beni buradan.
Naciye, karıcığım.
Serap'ım ben. Serap.
Naciye. Hay Allah.
Al şunu da iç.
Hmm.
Ha? Nasıl, iyi misin?
Hmm.
İyi misin dedim.
İyiyim. Çok iyiyim. Çok çok iyiyim.
Bu kadar işle nasıl başa çıkıyorsun? Bari bulaşığa yardım edeyim. Gerek yok ki, limonlu Pril var.
Zavallı, ne kadar da genç ve güzel.
Pril'le bulaşık çok kolay. Birkaç damla limonlu Pril'le bulaşıklar çabucak pırıl pırıl oluyor.
Bir kurban daha.
Hepimiz kurban edildik.
Bak bitti bile.
Ne?
Al benim kedi meselesini.
Şimdi ikizler oynayabilir. Pril kullanan becerikli annenin ikizlerine benden
Ne kedisi?
Almanlar kilise kapılarında kedileri çarmıha gerdiler.
de birer hediye.
Ha, bir filmde vardı bu.
İşaret verdiler bana. Bir işaretti bu.
Peki güzelim, tamam.
Kapışılan dergi Commodore'un yeni sayısı çıktı. Tuşlarınız daha işlek. Commodore'la. Programlarınız daha usta işi. Commodore'la. Ekranlarınız daha şenlikli.
Emin misin?
Fen, matematik, İngilizce eğitim programları Commodore'da.
Daha fazla konuşamam.
Bayinizden Commodore alın.
Peki canım. Haklısın. Hiçbir şey söyleme kimseye sakın.
Şu gelen Aslı mıdır?
Demek Serap unutuldu Naciye Hanım. İşinize, evinize dönmek istiyorsunuz. Güzel.
Bir süre evde dinlenirim herhalde. İlaçlar iyi geldi ama sersemletti biraz.
Çocukları da özlemişsinizdir herhalde.
Burnumda tütüyorlar. Onların hayali destek oldu bana. En zor anlarımda hep onları düşündüm.
Sorun yok gibi. İyileşmiş görünüyor.
Öyle. Hatta biraz fazla iyileşmiş gibi geldi bana. Pekala. Gidebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Naciye Hanım. Güle güle.
Maskara seni. Öp bakayım elimi. Ha şöyle. Artık hastalık hastalık istemiyoruz. Bitti geçti. Hadi bakalım öp babanın elini. Öpsün öpsün, şifadır. Büyüklerini sayarsa kafası da rahat olur insanın.
Korkuttun bizi be Naciye. Hadi geçti artık. Geçti bitti.
Geçti bitti efendim.
Hadi gidelim artık.
Hadi iyi geceler deyin bakalım.
İyi geceler.
Oynama bakayım pipinle. Pipin düşer sonra.
Ama çocuğa... Haklısınız. Hiç oynanır mı oğlum pipiyle? Bir daha yapmayacakmış babaannesi. Hadi bakalım.
İyi geceler.
Doğru yatağa.
Kızın arkasına tülbent koy, su gibi terliyor geceleri.
Pis cadı.
Beceremez şimdi bu.
Hanım niye beceremesin bunca yıllık anneleri?
Anne bırak.
Bırakmış. Bırakayım da telef olsun çocuklar.
Sana ne be? Sana ne insan? İnek! İnek kendine benzer.
Durun ne olur.
Kimmiş bakayım o gürültü eden? Bir daha konuşan olursa Dunganga geliyor ona göre. Evvel zamanı içinde var imiş bir dunganga. Alırmış çocukları, atarmış sepetine, yaparmış hep dunganga, dunganga, dunganga.
İşte kaldık baş başa.
Neden kalmadı annenler? Ne vardı bu saatte gidecek?
Bırak şimdi annemleri Naciye. Çok özledim seni.
Ben de seni, ben çocuklara bir bakayım.
Hep seni düşündüm. Bu yatak sensiz öyle soğuk ve boş ki.
Biliyor musun, Hakan'la İnci...
Allah Allah, ne işi var Hakan'la İnci'nin şimdi burada?
Hiç aklımdan çıkmıyorlar ki. Bir gidip bakayım.
Anladım galiba.
Neyi anladın?
Sen İnci ile Hakan'a bir kardeş istiyorsun. Ha? Bildin mi? Böyle anaç bir hal gelmiş üstüne zaten. Kuluçka tavuklar gibi kıt kıt edip... Hı? Hı?
Ee, bırak beni be! Hulusi, kocacığım. Anlayışlı ol biraz ne olursun. Daha yeni çıktım hastaneden. Bana biraz zaman tanı. Ben bir çocuklara bakıp geleyim.